Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mehmed Fetihler Sultanı dizisinin üçüncü bölüm reyting sonuçları. Totalde yedinci yer. A B'de dördüncü yer. A B C bir'de beşinci yer. Maalesef dizi bu hafta reyting oranlarında düşüşler yaşamış. Dizinin günü yanlış. Bunu geçen videomda da söyledim, dizi perşembe günü yayınlanabilirdi, o zaman bu kadar düşüşler yaşamazdı diye düşünüyorum. Umarım bunu göze alıp dizinin gününü değiştirirler. Sizler için dizi ekibinden çok güzel kamera arkası görüntüler derledim. Görüntülerde dizinin Mehmet'i Serkan Çayoğlu'nu görüyoruz. Başarılı oyuncu bence rolünün hakkını veriyor. Diğer bir kare savaş meydanından kamera arkası görüntü. Dizinin birinci bölümü YouTube platformunda on milyon izlenmeyi geçmiş. Açıkçası ben dizinin daha güzel reytingler alacağını düşünüyordum. Diziye bakarsak gayet güzel senaryoyla çekilen bir dizi. Gelecek bölümlerde umarım dizi güzel izlenme oranları alır. Diziyle ilgili yeni bilgiler için ve kamera arkası görüntüler için kanalıma abone olmayı, arkadaş gruplarınızla paylaşmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.